Sizlerle birlikte Stumble Guys oynayacağız. Gençler. Şimdi Ab Şimdi gençler, Abdullah Sirac'ı biliyorsunuz. Yani Ulu Lord. Onu bilenler evet yoruma yazsınlar gençler. Evet Abdullah, sen de biliyorum ki evet bana abone olun demezsen ben de senin abone. Gençler şimdi ne yapıyorsunuz, iyi misiniz? Ve de tatile girdik, iki bin yirmi üçe girdik ve evet hiç sevmiyorum. Yani hiç sevmiyorum. Evet gençler, bitti yarışma. Ve bakalım. Bakalım bunlar kazanıyor. Bunların hepsi kazanıyor. Ve şuradaki küçük nerede? <laughs> Bilmiyorum ama. Evet hangisi? Oo. Das He Parkour. Block Dash. Şu bende, bu şu kıyafet bende var. Gençler çıkarttım. Bana aferin yok mu? Evet gençler, bir şey deneyeceğim. Aa yok yok, bunda olmaz. Bakalım olacak mı? Olmuyormuş gençler. Sakın denemeyiniz. Bunu sizin için denemek istedim ve evet, olan oldu. Ve hemen Tetris. Uuu, yeni şeyler gelmiş. Baksanıza. Hemen oyna. Gençler, abone olmayı unutmayın. Tamam mı? Hadi bakalım. kırk aboneye özel bir video gelecek. elli aboneye özel bir video gelecek. altmış aboneye özel bir video gelecek. yetmiş aboneye bir özel bir video gelecek. İşte öyle gidecek. Gençler. Evet şöyle zıplıyoruz. Bak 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 bak. Gençler, Nice çocuğa da abone olmayı unutmayın. Ulu Lord'a da abone olmayı unutmayın. Ve de bana da abone olun. Neyse bakalım. Gençler bu the end. The end ne işe yarıyor ki? Gençler bunlar hep yeni. Hadi hadi hadi. Hadi ya.
Çok noobça oynuyorum ha. İşte bu yüzden videolarımı beğenmiyorsunuz. Evet gençler, bugün tabii ki de bunu oynamayacaktık. Bilerek de yenildim. Ve bugün kanalıma bakacağım. Hadi güle güle. Gençler, kaç aboneyiz? otuz bir. Bunu bir kutlamak lazım. Evet. Kesinlikle otuz bir abone olduğumuzu kutlamak lazım. Evet. İlk başta shortslardan başlıyoruz. Ya. Troll taktiği. Evet gençler, böyleydi gençler. Kapatıyor, açıyor ve böyle. Abi patiye benziyor da hep bunlar bombardıman doğru gösteriyor. Neyse, burada biter galiba. Böyle bitiyor. Turan taktiği. <coughs> Evet, burada da şey atıyorum. Misket oynuyorum gençler. Oo, çok güzel oluyor bu. Misket. Son iki tane kaldı.
There just ain't no one that can stop me. Anyone can get they bitch taken.
Evet.
Speed of light. I'm him. Before you even think you could get the chance, just remember who put you on first.
Evet. Orayı da kapatıyor. Açıyor. Ne oluyor ya? Uzunmuş ha bu da. Kaç video? Evet, bir abone oldu. Evet. Bunu geçeceğiz. Ha, bunu da geçeceğiz. Bunu biliyorsunuz. Ha, bunu da biliyoruz. Bunu da geç. Bunu da geç. Ha, bunu ya. Ben bunu nasıl çektim ha? Kaç izlenme almış da bu. Gençler. Vay be. otuz bir abone. elli altı video ve otuz bir abone. Vay. Troll video. İlk başta gördüğünüz videolar. Ve de işte Roblox videoları. Bilmem ne. Ve burada bitiyor. Biter mi? Bitmez. Hemen buraya giriyoruz. Rus ve de evet. İbrahim Eren karşımıza çıkıyor. Evet, bunu sakın aldırış etmeyin. Hiç yüzümü göstermedim. Ta ki videoya kadar.
Şaka şaka gösterdim canım. Bakın burada özel bir yazı yazıyor. otuz bir. Neyse bakalım. Gençler bunları <coughs> çok bilirim. Şu video yirmi iki görünme, otuz bir görünme, kırk üç görünme. Hem herkes görünme, görünme ve ilk videom yetmiş dört, yetmiş, elli bir, üç yüz yirmi beş ve kaç abone? Kim suçlu falan. üç trilyon.
Happy birthday to you.
üç trilyon. Hadi canım. seksen yedi görünme.
Anne, kredi kartını versene.
Evet, şimdi Ulu Lord'a giriyoruz. Ulu Lord kanalına hoş geldiniz. otuz altı abone. Ve biz de otuz bir abone. Kule vurmaca. <laughs> Bakalım neler çark bilmem ne. Bakalım ne çekmiş. Hadi oyna bakalım. Aa, ne kadar güzel. Aziz Allah. Apo bunu kendi çekmiş. Hadi bakalım geç.
iki bin yirmi dörtte başarıya ulaş.
Doğru. Vay doğru. Kardeşim bu sefer olmaz. Abi bebekçe şeyler çekip durmuş Apo. Baksana. Heh, girdi. <laughs> Bak be.
iki bin yirmi dörtte başarıya ulaşsan. Önce
Tamam dur bir dakika. Neden iki diyor? Tamam tek her şeyi an anlarım ama iki diyorsun. Bak bir daha sardırayım.
iki bin yirmi dörtte başarıya ulaşmak istiyorsan,
Gördünüz. Neyse sesimi çıkarmayacağım.
önce hedeflerini belirle ve bu hedeflere odaklan. Her gün küçük adımlarla ilerle.
Adam bildiğin az önce adam böyle böyle takla attı.
Öğrenmeye ve gelişmeye açık karşılaştığında
Küçük adımlar diyor. Vay be.
Bak.
iki bin yirmi dörtte başarıya ulaşmak istiyorsan, önce hedeflerini belirle ve bu hedeflere odaklan.
Birinci komiklik. Tam bunda komiklik yok.
Her gün küçük adımlarla ilerle, öğrenmeye ve gelişmeye açık ol.
Evet, bu ikinci komiklik.
Zorluklarla karşılaştığında pes etme, onları fırsata çevir.
Bunu Apo nereden bulmuş?
İnsanlarla bağlantı kur, destek al ve birlikte büyüyün. Başarıya giden yolda sürekli bir öğrenci olmayı unutma. Geleceğin sana, bugün attığın adımların bir yansımasıdır.
Tamam. Tamam ablacığım, yaparsın. Ne yapmış? Çarpışan araba. Vay. Bakalım başka hangi video? Tek bu. Ne? yirmi beş bin abone mi? Ve otuz yedi like almış. Çarpışan araba dediğin öyle olur mu Apo? Çok yanlış çekmiş hep. Yupi. <laughs> Apo'nun en büyük arabası galiba şu. Dur. En büyük arabası şu galiba Apo'nun. Hep bu videoyu çekmiş.
Bir yerde bir Oraletiniz muzlu, fıstığınız tuzlu, yeni yılınız mutlu olsun.
Gençler bitirdim. Ve de evet.
İyi yıllar.
Evet, bunu izledik.
Oraletiniz muzlu, fıstığınız tuzlu, yeni
Hadi güle güle gençler. Abone olun.